Buğlem, bugün senin misafirin var değil mi? Kim geldi?
Mibaş.
Miraç. Miraç hoş geldin. Açayım mı ben sana Miraç? Ama sen o çikolatayı böyle ezdin, içinde yumuşacık yaptın. Dur ben sana açarım, bekle biraz sabırlı ol.
Anne, nene de al.
Tamam sana da açacağım. Dur ben sana açayım. Açmayayım mı?
Anneciğim.
Yavrum öyle açılmaz ki o. <laughs> Ee Buğlem?
Nene da, nene da.
Evet Muhammed de buradaymış. Değil mi Muhammed? Miraç çikolatanı bitirdin mi? Ya çok hızlısın ya. Beğendin mi?
Nane.
Ben çöpe atayım mı Miraç? Sen mi atacaksın?
Nane mi yani?
Hadi Buğlem bak Miraç çikolatasını bitirmiş, sıra sende. Aa, Miraç gitti yanımızdan. Miraç ne oynuyorsunuz? Ama söyle, buradan Miraç geldi sonra sen. Miraç, Buğlem, Buğlem.
Five little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
Evet.
Mother called the doctor and the doctor said,
Ay Muhammed de Hadi söyle.